Merhabalar. 3 günlük açlığa bugün 15.05.2020 saat 21.30'da 30 gibi en son yemeğimi bitirdim. Öyle başladım ve 18.10 18.05.2020 21.30'da 3 gün açlığı bitirmiş olacağım. Daha sonra sıvı beslenmeyle normal yemeğe geçiş yapacağım. Teşekkürler. Bugün 3. gün. Akşam iftar yaptım suyla. Tartıda 88.6 gösteriyor. Şu an aç karnına suyla iftar yaptım. Başladığım gün yemek yemiştim. Yemekten sonra 93.3 olarak göstermişti. Yani tok karnına. Şimdi 9.30 gibi, ilk gün 9.30 gibi yemeği bitirmiştim. Öyle başlangıç olarak 9.30 dikkate alıyorum. Şu an saat 21.13. Yani 9.30'da 21.30'da bir hoşaf yaptım. Hoşaf yapmıştı eşim. Hoşaf içeceğim. Salata yiyeceğim. Bakalım ondan sonra tekrar tartıldığımda tok karnına ne kadar gösterecek. Evet, 9.30'dan sonra hoşaf içtim. Biraz salata yedim. Ondan sonra su içtim yine tekrar. Şu an saat 23.03. Az önce tartıldım. 89.7 kilogram olarak gösterdi.